Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yukarıdaki A B C ikizkenar üçgeni ve C açısına ait C D açıortayı gösterilmiştir. A B C ikizkenar üçgeni ile ilgili verilen bilgilerden kaç tanesi bulunabilir? Evet arkadaşlar bakın, A B, A C uzunluğu A B uzunluğu eşit. Yani ikizkenar bir üçgen olduğundan bahsetmiş. Eğer ben buradaki C köşesinde çıkan, ikizkenar köşeden çıkan e, bunun açıortay uzunluğunu biliyorsam bunu da açıortay uzunluğu bulabilirim. Yani sonuç itibariyle C'yi biliyorsam B'yi de bilirim. E, B açısına ait açıortay uzunluğu evet bilinebilir. B C kenarına ait yükseklik, yani şuradan bunu kastediyor arkadaşlar bakın. Bunu bilemem. A C kenarına ait kenar ortay uzunluğu. E, A C burası arkadaşlar. Şu A C kenarına ait yüksekliği de, e, kenar ortayı ben yine bilemem. A B kenarına ait yükseklik, A B kenarına ait yükseklik yine burada bilemem arkadaşlar. Sadece ben kenar ortayı biliyorum. Eğer buradan B C kenarına gelmiş olsaydı olurdu. Bu da yanlış. O yüzden doğru cevabımız Adana. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.